Tamam bir tanem sen şimdi bırak bunları. Beni burada biraz tutacaklar tamam mı? İşlemler, gözaltı falan. Normal şeyler yani.
Ne demek? Nasıl normal ya? Babamlar nerede?
Buradalar, buradalar. Pınar herkes burada tamam sen bir sakin olur musun? Bir de sana laf anlatmayayım şimdi. Tamam hadi kapatıyorum haberleşiriz sonra. Tamam hadi sen sakin ol.
Ali. Ali bir sa... Ali.
Şimdi delireceğim. Kızım ne olmuş söylesene.
Anne hemen çıkmamız gerek.
Neden ne oldu?
Abi sen de kalsın.
Tamam aslan.
Ali, sağlamsın değil mi?
Bilmiyorum ki. Sersem gibiyim hala.
Çok normal. Bak, elimizden geleni yapacağız biliyorsun. Sen sakin olmaya çalış yalnızca.
Baba bu annemle Pınar falan galiba gelecekler onları.
Düşünme sen şimdi onları. Savcı sorgusuna gireceksin. Başka bir şey düşünme hiç. Heh.
Rıza müdürüm.
Savcım, hoş geldiniz.
Hep kötü zamanlarda karşılaşıyoruz. Mesleğin cilvesi mi diyelim?
Bilmem, belki de yani.
Ali Bey'i hemen alalım sorguya. Ekipte baskında görev alan kim varsa onlar da hazır bulunsun lütfen.
Hepimiz buradayız merak etmeyin savcım. Arkadaşlar geçin siz Ali'yle.
Hadi. Bol şans evlat.
Sağ ol baba.
Baba, sen de sağlam dur olur mu? Evdekilere de bize de lazımsın.
Olur. Dururuz. Nasıl olacaksa.
Ne soracaksa sorsun salsın bizi savcı. Sen de hızlandırabilir misin o işi?
Bakarım da niye?
Biz de dışarıda lazımız usta. Şş, Al şunu.
Buyurun kimliğinizi gidebilirsiniz.
İyi günler kolay gelsin.
Temiz herhalde.
Kapatın kontağı siz dışarı alın.
Hayırdır kardeşim ne arıyorsunuz?
Buyurun.
Tabii canım. Türk polisine yardımcı olacağız. Vazifemiz yani.
Devam edin, aramaya başlayın.
Geçin şöyle.
Ara, ara, her yeri ara.
Amirim ceset var burada.
Ne?
Ne diyorsun lan sen? Ya bırak.
Rahat dur kıpırdama.
Ulan manyak mısınız bırak.
Her yerde aranan Fatih değil mi bu?
Ne? Tuzak. Allah'ıma kitabıma tuzak. Bırakın. Ya ne alakam var lan benim Fatih'le?
Konuşturmayın. Alın araca hemen.
Amirim. Silah çıktı aldırıyorum incelemeye.
Hemen hemen. Aldır. Savcıyı arayın konuşturun beni. Hadi beyler.
Ya.
Hale bak.
Baba neden çıkmadı daha? Ne olacak yani şimdi? Savcının buraya kadar gelmesi normal mi?
Bir şey desene Rıza.
Hayır, normal değil tabii.
Ama bazı hassas durumlarda elbette burada da ifade alınabilir.
Hepimizle burada görüştü savcı zaten.
Evet. Baskındaki herkes ifade verdi çıktı.
Ali'ninki biraz uzun sürdü sadece.
Neden? Ne demek yani o? Bilerek isteyerek birini öldürecek adam mı benim kocam? Bilmiyorlar mı? Anlamamışlar mı hala suçsuz olduğunu? Engin abi? Ah, Ali katil mi ya? Değil. Bir şey söylesenize.
Pınar'cığım, biz bunların hepsini biliyoruz zaten.
Ama işin içine siviller girince Pınar, yani olayla alakası olmayan biri hayatını kaybedince...
Yani işin biraz büyümesi normal.
Rıza, bu duyduklarım benim hiç hoşuma gitmiyor. Bir şey yapılamaz mı ha? Göz göre göre yanacak mı Ali'nin başı?
Bilmiyorum Ayla. İnan şu an hiçbir şey düşünemiyorum.
Şimdi biliyorsunuz herkesle görüştük. Baskında içeride ne yaşandığını anlayabilmek için.
Evet. Biliyorum.
Elimizde net bir resim var aslında. Bir iki ufak noktayı da size sorarak tamamlamak istiyoruz.
Tabii.
İçeri girdiğinizde maktul Ayşe Erkovan'ı nasıl fark ettiniz?
Ben koçbaşıyla içeri girdim o yerdeydi. O yani ilk gördüğümde yerde. Yerde o, o zaman fark ettim.
Yaralandığını nasıl anladınız?
Yani yani Darbe aldığını fark ettim tabii.
Hemen başına gidip müdahale edebilir miydiniz?
Nasıl?
Yani kadının yarasına bakmanız, darbeye bağlı durumunu görmeniz, ilgilenmeniz mümkün müydü?
Yani mümkündü tabii ama
Ama siz? Ali Bey, onun yerine ne yaptınız?
hedef şahısla çatışmaya girme durumumuz vardı. Ekibime destek verdim. İşimiz bitince ancak dön Ayşe Hanım'a ismi Ayşe miymiş?
Evet. Ayşe Erkovan. Lütfen devam edin.
Yardımdan önce işimizi bitirmek için uğraştım. Ekibe destek verdim.
Keşke tersini yapsaydınız Ali Bey. Ekibiniz başının çaresine bakardı. Ama darbenin sonucu düşen, bir süre sonra da hayatını kaybeden Ayşe Hanım'ın yardımınıza ihtiyacı vardı.
Ha. Savcım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Gözaltı devam ediyor. Savcılık makamı adına soracağımız başka bir şey kalmadı. Adliyeye sevk ediyoruz. Nöbetçi mahkemeye çıkacak. Üzülerek Ali Bey için tutuklama istemek durumundayım müdürüm.
Ne?
Savcım yani böyle apar topar aceleniz ne?
Ne oluyor?
Arkadaşlar lütfen.
Ama savcım daha olay yeri raporu bile...
Gözaltı onun için devam ediyor zaten. Ama sonuç değişmeyecek. Üzgünüm. Gidelim.
Ali.
Ali.
Oğlum.
Tamam Pınar, tamam bir sakin. Baba, ben bilerek kimseye zarar vermedim. Gerçekten.
Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Hadi aslanım dik dur.
Ali. Ali.